Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Kahramanmaraş Milli Eğitim'in yayınladığı örnek soruları çözeceğiz. Birinci sorumuzdan başlayalım. Ekvator düzlemi ile dünyanın dolanma düzlemi arasında 23 derecelik 27 dakikalık bir açı vardır. Bu açı dünyanın kutup noktalarını birleştiren dönme ekseninin de 23 derece 27 dakikalık bir açı ile eğik durmasına sebep olur. Bu durum eksen eğikliği olarak tanımlanır. Buna göre dönme ekseninin eğik olması aynı bölgede yıl içerisinde aşağıdaki sonuçlardan hangisinin ortaya çıkmasına neden olmaz diyor. Bakın eksen eğikliğini zaten biliyoruz. Eksen eğikliği ile arkadaşlar bize bir soru sormuş. Bakalım sorumuza A seçeneğinden başlayalım. Gece gündüz sürelerinde değişiklikler olması. Bakın dikkat edin arkadaşlar. Gece gündüz sürelerinin değişikliklerinin olması eksen eğikliği ile alakalıdır. Mesela dik geldiği yerlerde yaz mevsimi yaşandığında arkadaşlar ne oluyor? Gündüz süresi fazla oluyor. Eğik geldiği yerlerde kış mevsimi yaşandığında arkadaşlar ne oluyor? Gece süresi uzun oluyor. A seçeneği vardır. B'ye geldiğimizde bir cismin gölge boyunda değişiklikler olması. Bakın eksen eğikliğinden dolayı güneş ışınları arkadaşlar dik gelirse gölge boyu kısa oluyordu. Eğik gelirse gölge boyu uzun oluyordu. Bu yüzden B seçeneği de vardır. C'ye baktığımızda sıcaklık farklılıklarının oluşması. Bakın hatırlayın, şunu hatırlayın. Eğer dik gelirse yaz mevsimi, eğik gelirse arkadaşlar kış mevsimi yaşanıyor. Şimdi yaz ve kış arasında sıcaklık farkı var mı? Var. Ve bize ne demiş? Bakın soruda şuna dikkat edin. Yıl içerisinde. Günlük sıcaklık farkından bahsetmemiş arkadaşlar. Yıl içerisindeki sıcaklık farklarında eksen eğikliğinin arkadaşlar olması etkilidir. C seçeneği de vardır. D'ye baktığımızda gece gündüzün birbirini takip etmesi. Hatırlayın. Gece gündüzün birbirini takip etmesi dünyanın kendi etrafında dönmesiyle, yani bu dönüşü 24 saatte tamamlanıyor, sağlanıyor. Gece gündüzün oluşmasını bakın hatırlayın arkadaşlar. Bir kez daha söyleyelim. Dünyanın kendi etrafında dönmesiyle alakalı. Eksen eğikliğiyle alakalı bir şey değil. O yüzden cevabımız nedir? D seçeneğidir. Hemen ikinci sorumuza gelelim. Ne demiş? Görselde dünyanın güneş etrafında dolanma hareketini birle göstermiş. Tamam arkadaşlar. Bakın dikkat edin. Normal bizim öğrendiğimiz şekilden arkadaşlar farklı vermiş. Hani soruyu değiştirir mi? Değiştirmez. Gene biz tarihlerimizi bildiğimiz şekilde arkadaşlar yapabiliriz. Biz nasıl öğrenmiştik? Şöyle hemen bir hatırlatalım. Bakın burada Aralık vardı arkadaşlar. Burada ne oluyordu? Mart ayı vardı. Burada Haziran ayı vardı. Ve şurada arkadaşlar Eylül ayı oluyordu.
Şimdi şuna dikkat edin. Dolanma hareketini, güneş etrafındaki dolanma hareketini bir numarayla göstermiş. Kendi etrafında dönme hareketini ise arkadaşlar 2 numarayla göstermiş. Şimdi buna göre dünyanın 1 ve 2 numaralı hareketleriyle ilgili verilen bilgilerden hangisi doğrudur diyor. A seçeneğine bakıyoruz direktman. Kuzey ve güney yarımkürede farklı mevsimlerin yaşanması sadece dünyanın 1 numaralı hareketine bağlı. Bakın sadece değil. Neden? Eksen eğikliği vardı. Mevsimlerin yaşanmasında iki faktörü vardı arkadaşlar. Bunlardan birincisi eksen eğikliğiydi ve ikincisi neydi? Dünyanın güneş etrafında yaptığı arkadaşlar dolanma hareketiydi. Bir de farklı mevsimin olması arkadaşlar, yani kuzeyde yaz, güneyde arkadaşlar kış mevsiminin olması eksen eğikliği sayesindeydi. Birinci ifademiz yanlıştır. B'ye geçtiğimizde gençler, dünya üzerinde bir bölgede ışığın yıl içerisinde yüzeye bıraktığı enerji miktarı dünyanın bir numaralı hareketine bağlıdır diyor. Şimdi dünyanın bir numaralı hareketine bağlı. Bunun sebebi nedir? Bakın mevsimlere göre arkadaşlar enerji miktarı artıyor. Yazın daha fazla enerji geliyor. Kışın arkadaşlar daha az enerji geliyor. B seçeneğimiz doğrudur. C'ye baktığımızda dünya üzerinde bir bölgede yıllık sıcaklık farklarının oluşması. Bakın yıllık diyor, hatırlayın, günlük dese dünyanın kendi etrafında dönmesi. Yıllık derse arkadaşlar dünyanın güneş etrafında dolanma hareketine bakıyordum. Bize ne demiş? Yıllık sıcak farklarının oluşması dünyanın 2 numaralı hareket. 2 numaralı hareket neydi arkadaşlar? Dünyanın kendi etrafında dönme hareketiydi. Bu nedir? Yanlıştır. Çünkü yıllık sıcaklık farkı 1 numaralı harekete bağlı. D'ye geçtiğimizde kuzey ve güney yarımkürede yıl içerisinde gece gündüz sürelerinin farklılık göstermesi dünyanın 2 numaralı hareketine bağlıdır demiş arkadaşlar. Bu ne olacak? Bakın bu ifadede yıl içerisinde gece gündüz sürelerinin farklılık göstermesi. Şöyle örnek verelim. Mesela yaz yaşanan yerlerde 12 saatten fazla gündüz süresi varken kış yaşanan yerlerde arkadaşlar 12 saatten az ne oluyor? Gündüz süresi oluyor. Yıllık bu fark neye bağlı? Dünyanın bir numaralı hareketine bağlı. Bize 2 numara dediği için D seçeneği de yanlıştır. İkinci sorumuzun cevabı B olmaktadır. Üçüncü sorumuza geldik arkadaşlar. Dünyanın güneş etrafındaki dolanımı ve eksen eğikliği sonucunda 21 Aralık, 21 Mart, 21 Haziran ve 23 Eylül gibi mevsim geçişlerinin yaşandığı tarihler oluşur demiş güzel arkadaşlar. Ve ne yapmış? Mevsimleri vermiş. Biz biliyoruz üsttekiler her zaman kuzey yarımküre, alttakiler güney yarımküre. Tarihlerimize baktığımızda şimdi Buna göre görselde verilen dünyanın konumları ile ilgili çizilen grafiklerin dünyanın yarım küreleri ile eşleşmesi aşağıdakilerden hangisi doğru verilmiştir? Arkadaşlar bak dikkat edin. 21 Haziran'dan 23 Eylül tarihleri, yani şuradan buraya doğru. Diğerini de şöyle renkli diğer bir kalemle çizelim arkadaşlar. Siyahla çizelim. Ve ne yapmış? 21 Aralık'tan 21 Mart tarihleri arasında. Bakın 21 Aralık'tan 21 Mart tarihine doğru. Şimdi tek tek beraber değerlendirelim sizlerle. Şimdi gece süresi gündüz süresinden fazla ve neye dikkat ediyorum? Bakın 12 saatten fazla arkadaşlar gece süresi 21 Haziran. O zaman ben şunu düşünüyorum. 21 Haziran'da Kuzey Yarımküre'de hangi mevsim yaşanıyor? Yaz mevsimi. Gündüz süresi 12 saatten fazla olması gerekmiyor mu? Yani buraya gece değil gündüz yazılması gerekirdi eğer Kuzey Yarımküre olsaydı. Geldim Güney Yarımküre'ye. Bakın 21 Haziran'ın Güney Yarımküre'de ne mevsimi yaşanıyor? Kış mevsimi. Gece süresi gündüz süresinden fazla. O zaman nedir arkadaşlar? Bakın 21 Haziran'dan 23 Eylül tarihlerine doğru giderken gece süresi gündüzden fazlaysa demek ki bu Güney Yarımküre. Şıklara bakalım. Güney Yarımküre olmayan şıkları eledim arkadaşlar. A ve B seçeneğim kaldı. Geldim diğer kısma. Ne demiş? Birim yüzeye düşen ışık enerjisi miktarı. Şimdi birim yüzeye düşen ışık enerjisi miktarı ne olmuş? Bakın zaman içinde arkadaşlar azalmış. O zaman ben şunu biliyorum. Birim yüzeye düşen ışık enerjisi miktarı ne zaman fazlaydı? Yaz mevsimi yaşandığında. Demek ki yazdan sonbahara giderken demek ki arkadaşlar ne olmuş? Yavaş yavaş ışık enerjisi miktarı düşmüş. Burada dikkat etmem gereken şu var. Bakın kıştan ilkbahara giderken ne olurdu? Artan bir grafik olması gerekirdi. Şu kışta en az enerji miktarı. Ama yazdan sonbahara gidiyorsanız enerji miktarınız azalır. Gene bu hangi yarımküre oluyor? Güney yarımküre oluyor. Doğru cevabım nedir arkadaşlar? A seçeneğidir. Dördüncü soruma geldim. Canlılarda bulunan kalıtsal yapılar arasındaki ilişki yukarıda verilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur demiş bize. Şimdi arkadaşlar ilk başta şunu bir hatırlayalım, unutmayalım. Bakın kromozom, DNA, gen, nükleotit. Bu sıralama neydi? Bu sıralama arkadaşlar kedi gen, kod gen diye de yapabilirsiniz. Bu sıralama arkadaşlar basitten karmaşığa ya da arkadaşlar karmaşıktan basite, işte büyükten küçüğe, küçükten büyüğe gibi soruları yapabileceğimiz, bilmemiz gereken bir sıralama. Burada nasıl oluyordu bakın. Nükleotitten kromozoma doğru gittikçe karmaşık oluyordu arkadaşlar. Ya da büyük oluyordu.
Devam edelim. K kalıtsal yapılardan en büyüğüdür demiş. İlk başta K'yı bulalım. Bakın kromozomlar nelerden oluşuyordu? Kromozomlar DNA'nın özel proteinlerle birleşmesiyle oluşuyordu. O zaman K'daki nedir arkadaşlar? DNA'dır. Peki DNA'lar neyden oluşuyordu? Genler denen DNA'nın görev biriminden oluşuyordu. Bu K zaten bulduk arkadaşlar. DNA'ydı. L'ye baktığımızda genler için ne demiştik? DNA'nın görev birimi demiştik. Ve genler nükleotitlerden oluşuyordu. L de nedir arkadaşlar? Nükleotittir. Peki bir nükleotitin yapısında neler vardı? 3 farklı faktör vardı arkadaşlar. 3 tane malzememiz vardı. Bunlardan biri organik bazdı. Diğeri fosfattı. Ve burada M ile sorulan şekerimize 5 karbonlu şeker ya da deoksiriboz şekeri diyebiliyorduk arkadaşlar. M ile olan da deoksiriboz şekeridir. Şimdi birinci ifade nedir? K kalıtsal yapılardan en büyüğüdür demiş. K'yı ne buldum? DNA. Peki en büyüğü DNA mı arkadaşlar? Değil. Ne var? Kromozom var. Birinci öncülü eledim. Şıkların B ve D seçeneklerini eledim. 2'ye bakıyorum. L yapısı canlılarda özellikleri belirleyen şifredir demiş. Bakın özellikleri belirleyen şifre neydi? Gendi. Benim L'm ne arkadaşlar? Nükleotit. Nükleotit dediği için bu ifade yanlıştır. Gen olması gerekiyordu. 2 olanları da eledim. Cevabım zaten açığa çıktı ama ben 3'ü de okuyayım. M yapısı deoksiriboz şekeridir. Zaten deoksiriboz şekeri olduğunu bulduk. Çünkü nükleotitin yapısında organik baz, fosfat ve şeker bulunuyordu. Şekerimiz de deoksiriboz şekeridir. Üçüncü öncül doğru olduğu için dördüncü sorumuzun cevabı A seçeneğidir. Beşinci sorumuza geldik arkadaşlar. İki uzun nükleotit zinciri bir merkez eksen etrafında kıvrılarak sarmal yapı oluşturur. Bu iki zinciri karşılıklı eşleşen organik bazlar birbirine bağlar. DNA molekülünde her zaman adenin nükleotiti timin nükleotiti ile guanin nükleotiti ise sitozin nükleotiti ile eşlenir. Buna göre metinde verilen, bakın anahtar cümle nedir? Metin. Yani ben metinde ne anladıysam onu bana soruyor. Kendi ekstra bildiklerimi arkadaşlar bu sorularda almayacağım. Bilgilerden aşağıdakiler soruların hangisinin cevabına ulaşılamaz diyor. A seçeneğinden başlayalım. DNA molekülü kaç zincirden oluşur? Bakın şuraya iyi bakın. İki uzun nükleotit zinciri. Bakın bize cevap zaten vermiş. Metinde yazıyor mu bu? Var. Güzel. A seçeneğim doğrudur. B'ye bakıyorum. DNA molekülünü oluşturan zincirler nasıl bir arada durur? Arkadaşlar bakın iyi okuyun. Bu iki zinciri karşılıklı eşleşen organik bazlar birbirine bağlar. Bakın zincirlerin nasıl bir arada bulunduğunu da söylemiş. C'ye bakıyorum.
DNA molekülünde hangi nükleotit çiftleri eşleşir? Bak dikkat edin. Her zaman ne diyor? Adeninin karşısına timin, guaninin karşısına sitozin gelir. C öncülümü de buluyorum. Ama D'ye baktığımda arkadaşlar DNA kendini yenileyebilir mi? Metinde herhangi bir bilgi var mı arkadaşlar bununla ilgili? Herhangi bir bilgi olmadığı için D seçeneğinin cevabına ulaşamam. 5. sorumuzun cevabı D'dir. 6. sorumuza geldik gençler. DNA molekülünün eşlenmesi ile ilgili bilgi verilmiştir. DNA hücrenin yönetici moleküldür. Yaşamsal faaliyetlerin devamı için gerçekleşen hücre bölünmeleri öncesinde kendini eşler. DNA'nın eşlenmesi sırasında çift sarmal zinciri açılarak her bir zincir karşısına yeni bir zincir oluşur demiş. Şimdi bak şöyle hatırlatalım size. DNA kendini ne zaman eşliyordu? Hücre bölünmesinden önce. DNA kendini eşlerken gençler aradaki zayıf hidrojen bağları bir fermuar gibi açılıyor ve birbirinden bağımsız iki tane zincir oluşuyor. Daha sonra sitoplazmada serbest halde bulunan nükleotitler bu zincirlerin karşısına, adenin nükleotitinin karşısına timin nükleotiti, guanin nükleotiti karşısına sitozin nükleotiti gelecek şekilde eşleniyordu ve sonra ne oluyordu? Birbirinin tamamen aynısı iki yeni DNA molekülü arkadaşlar oluşuyordu. Bize ne demiş? Buna göre eski ve yeni oluşan DNA moleküllerinde aşağıda verilen hangi durumlar karşılaştırılarak DNA molekülünün doğru eşlendiği tespit edilir. Bak bize diyor ki DNA eşlendi ama doğru mu eşlendi? Yani mutasyon falan oldu mu? Bunu soruyor bize. Altıncı sorumuza bakalım hemen A seçeneğine. Deoksiriboz şeker sayısı. Şimdi arkadaşlar bak bu doğru eşlendiğini verir mi bana? Vermez. Çünkü neden? Bak şöyle hemen üçlü yapayım. Adenin, timin, guanin. Buraya da arkadaşlar mutasyon olsun. Adenin gelsin. Şuraya da timin gelsin. Buraya da sitozin gelsin. Bak şunlar nedir? Bunlar hatalı eşleşme. Ama bunlar nükleotit olduğu için şurada kaç tane arkadaşlar bakın şeker var şu an? 6 tane şeker var arka kısımlarında. Bana bilgi verdi mi? Benim şeker sayım tam çıktı ama doğru eşleşme var mı? Yok. Biri alamam. Fosfat için de aynısı gerekti. Bak burada 6 tane fosfat var. Tamam ama doğru eşlendi mi benim DNA'm? Hayır arkadaşlar, fosfatı da alamam. Peki nükleotit dizilişleri. Şimdi nükleotit dizilişi benim için önemli. Neden? Şuraya baktığınız zaman arkadaşlar adenin karşısına timin gelmiş. Bak burası doğru. Adenin karşısına guanin gelmiş. Doğru mu? Yanlış. Ya da timinin karşısına sitozin gelmiş. Doğru mu? Yanlış. Demek ki nükleotit dizilişleri DNA'mın doğru olup olmadığını bana söylüyor. Cevabım C seçeneği. D'ye de bakalım. Nükleotit çeşitleri. Şimdi arkadaşlar burada kaç tane çeşit var? Bak adenin var 1, timin var 2, guanin var 3, sitozin var 4. Zaten tüm canlılarda 4 tane nükleotit çeşidi var. Peki doğru eşleme oldu mu arkadaşlar benim şu an bu yaptığım? Olmadı. Demek ki nükleotit çeşidi de benim doğru eşleme yapıp yapamayacağımı bana bildiremez. D seçeneğini de eledim. 6. sorumuz gayet güzel bir soru arkadaşlar. Cevabı nedir? C seçeneğidir. Hemen 7. sorumuza geliyoruz. Proje görevi DNA yapısı model üzerinde gösteriniz. Tamam arkadaşlar, DNA'yı göstermişler. Bakın yeşiller fosfat, beşgenler arkadaşlar deoksiriboz şekeri ve adenin, timin, sitozin, guanin organik bazlarımızda nükleotitlerimiz oluşmuş. Şimdi ne diyor? Emre öğretmenin verdiği proje görevini yapmak için öncelikle yukarıda yer alan çizimi gerçekleştiriyor. Tamam, yaptığı çizime uygun bir model tasarlamak için de düğmeleri kullanmaya karar veriyor. Tamam, doğru, güzel. Emre yapacağı DNA modelinin öncelikle nükleotit oluşturan her bir yapı için farklı şekilde düğmesi. Şimdi arkadaşlar bakın, nükleotiti hatırlayın. Nükleotit içinde ne vardı? Şöyle size söyleyeyim. Şeker, fosfat ve azotlu organik baz vardı. O zaman her yapı için farklı şekil kullanıyorsa kaç şekil kullanacak gençler? 3 tane şekil kullanacak. Tamam, birinciyi geçtik. İkinciye gelelim. Nükleotitin yapısında bulunan her bir organik baz için ise farklı renkte düğme seçiyor. O zaman şuna dikkat edin. Bakın kaç tane organik bazım var benim? 4 tane. Adenin, timin, guanin, sitozin olmak üzere 4 tane arkadaşlar farklı organik bazım var. O zaman kaç tane düğme seçmesi gerekiyor? 4 tane arkadaşlar renkli seçmesi gerekiyor düğmelere. Şimdi buna göre Emre yapacağı modelde kaç farklı şekil ve kaç farklı renk düğme kullanmalı? Şimdi kaç farklı şekil kullanacak? 3. Neden? Fosfat, şeker, bak şöyle de göstereyim. Fosfat, şeker ve arkadaşlar azotlu organik baz. Tamam, burası 4 olanlar gitti. Rengi kaç tane olacak gençler? Bakın burada da belirtmiş. Mesela sitozin, guanin, adenin, timin. 4 olacak. Doğru cevabım B seçeneğidir. Hemen diğer bir soruma geçiyorum. 8. soruma geldim. Kimyasal tepkimelerde tepkimeye giren maddeler kendi özelliklerini kaybederek farklı özellikle yeni maddeler oluşturur. Ayrıca kimyasal tepkimelerde tepkimeye giren maddelerin toplam kütlesi tepkime sonucu oluşan ve artan maddelerin toplam kütlelerine eşittir demiş. Zaten bunları hatırlıyoruz. Şekildeki grafikte kapalı bir kapta gerçekleşen kimyasal bir tepkimenin grafiği verilmiştir diyor. Şimdi arkadaşlar bakın dikkat edin. Grafiğe baktığınız zaman A ile B tepkimeye girmiş. C oluşmuş ama bakın burada ne olmuş? Mesela B'den 60 gram, A'dan 40 gram girmiş, 100 gram, C'den 60 gram. Demek ki bir madde daha var. Zaten soruda bana belirtmiş. Ne demiş? Bu kapta C maddesinin yanında başka bir madde daha oluştuğuna göre ifadelerin hangileri doğrudur? Şimdi şöyle bir bakalım. B'ye bakıyorum. B'yi inceliyorum. B 60 girmiş. Hepsi bitmiş mi gençler? Hepsi bitmiş. Güzel. A 40 girmiş. Hepsi tepkimeye girmiş mi? Girmiş. Bakın 100 gram tamamen tepkimeye girip girenler ve hepsi arkadaşlar bitmiş. C'den kaç olmuş? C'den gençler 60 gram olmuş. Ben hemen şöyle arkadaşlar bir tane daha çizeceğim. Oluşan ürün. Onu da şöyle eşitleyeyim, hani çok farklı olmasın. Buna da ben ne diyeyim arkadaşlar? M harfi olsun. Tamam, M harfi olsun. Meva'dan gelsin. Devam edelim. M harfimiz. Bakın M harfi 40. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken, ben M harfini nereden buldum? Şöyle buldum arkadaşlar. A ile B tamamen tükeniyor. 100 gram 100 gram oluşuyor. Yani 100 gram tüketiyoruz. 100 gramda ne olacak? Oluşması gerekiyor. C'den 60 gram oluşmuş. Zaten başka bir madde daha oluştuğunu söylüyor. O maddeye de M harfini koydum. O da kaç gram oluyor? 60 gram oluyor arkadaşlar. Şimdi tek tek bakalım. Bakın zaten bize belirtmiş. Ne diyor? Buralarda okuyun arkadaşlar. Bunlar çok önemli. Toplam kütlesinde artan maddelerin toplam kütlesi de dahil kimyasal tepkimelerde kütle ne oluyordu hatırlayın? Korunuyordu. Şimdi devam ediyoruz. Birinci öncülümüze bakalım. C'nin yanında oluşan maddenin kütlesi 40 gramdır. Şimdi bakın. M maddesinin kütlesi kaç? 40 gram. Nasıl buldum bir kez daha söyleyeyim. Bakın. B'den 60 gram girmiş. Hepsi tükenmiş. A'dan 40 gram girmiş. Hepsi tükenmiş arkadaşlar. 60 ile 40'ı topluyorum. 100 gram madde tüketmişim. Ama C'den 60 gram oluşmuş. Kaç gram maddem kaldı? 40 gram maddem kaldı. O yüzden M maddesi de 40 gramdır. Birinci öncülüm doğrudur arkadaşlar. Bir olmayanları eledim. 2'ye baktığımda C'nin yanında oluşan madde ürün olduğu için grafik eğrisi yukarı yönde çizilmelidir. Bakın hatırlayın arkadaşlar, zaten yukarı yönde çizdim oluştuğunu. İkinci öncülüm de doğru. Devam ediyorum arkadaşlar. Ve üçüncü öncülüm, C'nin yapısına bulunan atomlar A ve B'nin yapısına bulunan atomlardan farklıdır. Size şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bakın atom çeşidi değişmiyordu. Aynı atomlarımız oluşuyordu. Hani farklı maddeler oluşuyor ama atom cinsi değişmezdi kimyasal tepkimelerde. Gene C'nin yapısında ne vardır? A ile B'nin yapısında bulunan atomlar vardır. Üçüncü öncülüm yanlıştır. Cevabım nedir arkadaşlar? A seçeneği.
Hemen 9. sorumuza baktık. Antep fıstığı yazları uzun, sıcak, kurak, kışları ise nispeten soğuk yerlerde iyi yetişir. Tam dinlenme halindeyken -19 dereceye kadar dayanır demiş. Geç çiçeklenmesi nedeniyle ilkbahar donlarında fazla zarar görmez. Ancak çiçek devresindeki yağış ve sisler olumsuz etki eder. Sıcak ve kurak samyeli zararlıdır. Yıllık yağışı 400 ile 500 mm olan yerlerde sulanmadan yetiştirilebilir. Ancak yazın yapılacak 1-2 sulama ürün verimini arttırır. Antep fıstığı meyveleri olgunlaşabilmeleri için yüksek ısı toplamına ihtiyacı vardır. Kış dinlenme periyodu oldukça fazla soğuk ister demiş. Bir ziraat mühendisi iklim yönünden yetişme özellikleri verilen Antep fıstığını Karaman ilinde yetiştirmek istiyor arkadaşlar bakın. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken nedir? Samyeli dediği bakın zararlıdır dedi arkadaşlar, rüzgardan bahsediyor. Şimdi burada bilmemiz gereken demek ki rüzgardan etkileniyormuş. Peki ne yapmış bizim için arkadaşlar? Nerede yetiştirilmeli? Şimdi biz iklime bakacağız o zaman. Şimdi zaten neler? Sıcaklık, yağış, nem değerleri hepsi aynı arkadaşlar. Sıcaklık, nem, yağış değerleri hepsinde aynı değer olarak göstermiş ama şuna dikkat edin. Sadece neler farklı? Zamanlar farklı. Mesela 2020 yılına, ya bu bir yıllık. Bir yıllık bir değer. Şuna baktığımda arkadaşlar nedir? 5 yıllık bir değer 2015'ten 2020'ye kadar. Diğer şıklara mı inelim? Bakın 1985'ten 2020'ye ait bir değer arkadaşlar. Değerlere baktığımda. Burada 35 yıllık bir süreç var. Bakın 35 yıllık bir süreç. Burada 1 yıl. Burada arkadaşlar 5 yıl. Buraya baktığınızda 2020-2040 yılları arasında Karaman'ın tahmini. Şimdi burada da 20 yıl var ama arkadaşlar bakın bu tahmini bir şey ve ben Karaman iline Antep fıstığı ekeceksem iklime bakmam lazım. O da yaklaşık 35-40 yıllık arkadaşlar bir dönemde. Benim ne incelemem lazım? C arkadaşlar cevabımız oluyor. Geldik 10. soruya. Kivi rüzgara karşı en duyarlı bitkilerden birisidir. Kurulan kivi bahçelerinde bitkilerin hakim rüzgarlardan iyi korunması gerekmektedir. Sıcak esen rüzgarlar bitkilerde su kaybını arttırdığı gibi şiddetli rüzgarlar sürgünlerin kırılmasına, çiçeklerin dökülmesine, sürtünme neticesiyle meyvelerin üzerine pazar değerini düşüren lekelerin oluşmasına sebep olmaktaymış. Hatta yaz sonu ya da sonbaharda esen rüzgarlar yaprakların vakitsiz dökülmesini teşvik etmeleri nedeniyle ertesi yıl meyve tutumunun az olması yol açmaktadır diyor arkadaşlar. Kividen bahsetmiş bize.
Ülkemizde kivi yetiştirmek için harita üzerine verilen alanlarda araştırma yapılarak farklı noktalardaki yıllık sıcaklık ortalamaları harita üzerine işlenmiş. Tamam. Daha sonra bu noktalar arasında belli alanlar daire içerisine aldım. K, L, M ve N harfleriyle gösteriliyor. Şimdi bize ne sormuş arkadaşlar? Bakalım sorumuza. Buna göre sıcaklık farkının rüzgar oluşumuna etkisi düşünüldüğünde araştırma yapılan alanlarda hangisi kivi yetiştirir için? Şimdi arkadaşlar bakın. Hangi alanda kiviyi daha uygun yetiştiririz diyor soruda kısaca. Şimdi şunu bilmeniz gerekiyor. Rüzgar yüksek basınçtan, bakın yüksek basınçtan nereye doğru? Alçak basınca doğru. Yani soğuk havadan sıcak havaya doğru arkadaşlar. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken şu var. Biz burada rüzgarın oluşumuna bakacağız. Hangisinin rüzgar fazlaysa arkadaşlar orada yetiştirmek uygun değildir. Yani sıcaklık farkının az olduğu yeri bulmamız lazım rüzgar için. Şimdi L'den başlayalım. Bakın burada rüzgar oluşumu nereden nereye arkadaşlar? Şöyle baktığınızda bu tarafa doğru bir rüzgar oluşumu var. Neden? Pardon, yanlış oldu arkadaşlar. Şunu düzelteyim. Bakın rüzgar oluşumuna baktığınız zaman buradan şu şekilde, yani soğuk havadan sıcak havaya doğru arkadaşlar rüzgar oluşumu var. Devam ediyorum. L ile M'ye bakıyorum. Bakın L ile M'ye baktığımızda, yani M için baktığımızda 16.8'den 17'ye oluşuyor. Şöyle arkadaşlar rüzgar oluşumu var. Devam ettiğimizde N'ye bakıyoruz. Gene aşağı doğru bir rüzgar oluşumu var. Çünkü 6 derece yaklaşık arkadaşlar. 5.1, 5.7. 17 santigrat dereceye doğru. Ve K'ya baktığımda K yönünde de bu şekilde arkadaşlar bir rüzgar yönü var. Şimdi bakın. Tek tek inceleyelim. K'dan bakalım. K ile 13.6 ile 5.7 arasında arkadaşlar bakın büyük bir fark var. K bölgesini alamam. L'ye baktığımda bakın 13,6 16,8 arkadaşlar yaklaşık 3.2 santigrat derecelik bir fark var. Bu bir elimde dursun. Gerçi M daha önce ama L'yi de eledim. Aynen. M'ye bakın. Bakın 0,2 arkadaşlar derecelik bir fark var. 16.8 17. M benim için iyi. N'ye baktığınızda zaten inanılmaz bir fark var. Bak 5.7'den 17 santigrat dereceye çıkıyor. N'yi de alamam. Doğru cevap nedir? M seçeneğidir. Yani C şıkkı oluyor arkadaşlar. Gençler beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kahramanmaraş Milli Eğitim'in yayınladığı soruları çözdük. Diğer kısmı, yani kalan sorular 10. sorudan sonraki sorularda arkadaşlar diğer videoda gelecek. Görüşmek üzere. İyi günler dilerim.